Veren yok gibi hissediyorum. Eksikliğimi doldurabilmek için her gün arıyorum ama aynı e, zevki verdiğini düşünmüyorum.
Anneannemin yanında çok mutluydum. Sessiz, sakin bir hayat sürüyordum.
İstiyorsan geri gönderelim Nuri.
Defol!
Gel geldi dün aklıma geldi, acaba dedim gitsem geri anneannemle ben mi kalsam artık diye.
Anneannen seni geçici bir süreliğine idare etti bence.
Anneannem seni istediğini söyledi mi ki?
Anneannen kim, kimseye üç günden fazla katlanamaz o.
La dediğine göre,
Yalan o, yalan, yalan.
dediği laflara inanırsak evet beni istiyor.
Yok, o hiç kimse istemiyor.
Ama
Tamam. Şimdi bak, şimdi yanındakinden memnun olmazsa seni arar.
Aa, kesin arar.
Tamam. Ona göre anlarız. Gofi, oyun bittikten sonra vereceğim.
Vermeyeceğiz.
Hayır Nuri, topun eksik olur, verme.
Masadan çalar ama.
Top sayılı çünkü.
Ne fark eder, çalacak her türlü.
Çalmayacak. <laughs> Ben kapatırım kapıyı. Arkadaşlar bu arada merhaba. Konuşarak girdiğimiz için şey yapamadık. Bugün uzun süre sonrasında bir dedik ki oyun oynayalım. Hayır.
Hayvanı kandırıyor şu anda.
Kandırma. Çocuğum seni kandırıyorum bebeğim. Evet.
Yumurta versene, belki kırılınca bir daha top istemez.
Sen devam et anne, bu dinlenecek bir şey değil.
Oyunumuz burada bir tane yumurta, boş yumurta kolisi var.
Yaşlıyor.
<laughs> Ya bir saniye anlatayım. <laughs> Uzun süredir böyle videolar çekmedik ya, gülme krizi geliyor bana. <laughs>
Ne güzel gülüyor.
Sessiz sakin duruyorum. Sessiz sakin duruyorum. Anne!
Amaç dört tane
Sen peltek misin?
Yo, dilim şiş.
kendi topunuzu dinliyor musunuz? Dört tane kendi topunuzu yan yana getirmek. İster bu şekilde, ister bu şekilde.
Bence üç olmalı ama dört çok.
Çok mu diyorsun?
Ben bu fikri sunduğumda beğenmedi.
dört çok.
O zaman üçten başlayalım. Duruma göre devam edelim, tamam mı?
Tamam. Başla.
Ceza olarak ben bilmem, kim kaybederse o yemek ısmarlar.
Balkonda yatar.
Hayır ya, kış günü balkonda.
Olan gene sana oluyor, farkında mısın?
O yüzden farkında değilim, hiç yorum bile yapmadım.
<laughs>
Bu ne? Böcük var.
Ee,
Abartma ya, hadi.
Yo vallahi böcük var.
Olabilir böcek.
buradaki örümceği çıkardınız mı?
İnsan...
Yok.
Bir saniye, insanlarla böcekler aynı dünyada yaşıyor. Onlar için yapılacak bir şey yok. Onlarla birlikte yaşamaya alışın.
Ben onun evine giriyor mu?
Onlar sizden önce vardı.
Tüh be, sen bu sen bu dünyadan değilsin, hadi git.
Oha, abart.
Hazır mıyız?
Kıracağım.
Bir saniye, makarnayı bir karıştırayım.
Ee, mantar soslu makarna istedim. Bugün mantar soslu makarna mı? Hayır diyor. Hala yapacak mı ben?
Neyse ben yapacağım tarih söyleyeyim mi? on altısı.
Gideceğim ya da gittiğimden bir gün sonra ben.
Kim önce başlayacak?
Sen beni sevmiyorsun.
Yapacağım gözüm keserse. Nuri başladı. Nuri bir sıfır.
Onları kim geri toplayacak ya?
Gofret.
Geri ver topu.
<laughs> Ya ellemeyin çocuk.
Adam heveslendiydi ya.
Ya tükürttürme şimdi.
Tamam. Çıkan da gofret toplar. <laughs> Kafayı gör Kafayı gördünüz mü kafayı?
Topu getir topu.
Topla birlikte zıplıyor kafa. Söyle bir.
Oranın yanına ben nasıl tutturayım ya?
Gofretin topla dökülenleri.
Allah razı olsun.
Nuri hadi, hala sıfırsın.
Top bitiyor.
Toplarsınız. Süheyla bir kaldı. Nuri engellemen lazım.
Ağzına.
Ama anne şimdi bakın ya böyle olacak bir şey.
Nuri iki. Süheyla neredeyse getirecek Nuri.
Aa.
Bitti mi top? Herkes top toplasın.
Bitti. Oldu şeye bakar mısın?
Evet hadi bakalım.
En son kim attı?
Ben ben.
Sen attıysan benim atmam lazımdı. Ver topumu. Ya!
Nuri hile yok. Nuri bir tane daha atarsan. Söyle iki tane şeyin hakkın var şu an.
Kendimi boğacağım.
Aha! <laughs> Üç tane getir. Nuri bir. Nuri bir.
Top kalmadı.
Tamam toplayın.
Çekerim.
Toplarını topla. Kole.
Ya!
Gofret ne yapıyor?
Gofret o kadar çok top var ya hiçbirine koşmayı tercih etmiyor.
Top bekliyor. Aşağıda topum var.
Aşağı pek müsait değil benim.
Tamam çekmiyoruz sırtını.
Sırtı mı?
Popom.
Tamam.
Bunları toplayayım mı?
Evet onları alın.
Niye?
Herkes alsın.
Getir.
Ha baştan mı?
Çünkü top sayımız yetersiz. Çok fazla topumuz olması lazım. Nuri bir daha alırsa yener oyunu Süheyla.
Hmm. Koşturup dökmesen mi acaba?
Aşağı gitmiyoruz değil mi ses?
Sanmıyorum.
Ne sesi? Gofreti koşma sesi mi?
Ben başlarım için, ben yendiğim için ben başlayacağım.
Başla.
Tamam.
Gofret cennete düştü.
<laughs> Oraya da gir bir kere daha olsun ya.
Şunu.
Ayağıma çarptı da oradan.
Nuri'nin tek kaldı. Süheyla senin de tek.
Gofret tut getir la.
Herkes topunu toplasın.
Ben birer toplayayım ya. Popom açılıyor.
Hayır.
Al da gel tabağını, al da gel tabağını.
Çıkın, çıkın.
Çık ayol. Ayağım kaydı ya.
Gofret sana vermiyorlar mı anne? Kaçtı. Önce kaçıyor tamam mı? Siz sonra oyuna başlayınca dayanamayıp geri geliyor.
Çık.
Nuri topun birisi burada kaldı bekle.
Eğilemiyorum.
Atıyorum. Benim çoğu yerden tek kaldı.
Aha. Süheyla'cığım.
Oh, oh, oh.
Abin oyunu aldı. Tamam atmayın.
Oğlum girmiyor lan hiçbir yere.
Bak bak. Bak bir daha aldım. Hadi. Yallah yemeğim acısız olsun. Dün biraz karnım ağrıdı çünkü. <laughs>
Süheyla'cığım umarım paran vardır.
Şuna bak, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir tane top içeride.
Şimdi kartının yerini biliyorsan var.
Arabada on iki.
Şükür be.
Nuri mi verecek parasını? Nuri ne diyorsun bu işe?
Niye ben bu top atmaya çabaladım?
Hayır ben Süheyla'ya diyorum. Nuri'nin kartının yerini biliyorsan tamam dedi de o yüzden diyor.
<laughs> Arkadaşım biz K Y K'dan para biriktiriyordu alsın. <laughs>
Gitti o.
Süheyla'cığım.
Nereye gitti o? Evden bile çıkmaya gitmiş ya. Ben bilmem. Ben kazandıysam yemeğimi isterim.
Kaybettin. Dürüst ol.
Kaybetmiş olabilirim. Nereden ısmarlamam gerekiyor?
Ben bilmem artık yani.
Nusret olmayacağına göre.
Yani istersen Nusret'ten ısmarlayak. Senin bütün paran yetmez oraya.
Oha abartı. Fakirim.
Fakirim. Ben de fakirim.
<laughs> Sen öğrencisin. Tamam. Senin bütçene göre bir yerden ısmarla.
Çiğ köfteci.
Evet.
<laughs> Bu iyi bir seçenek.
Çiğ köfte bile yüz yirmi kağıt olmuş ama haberin olsun.
Tamam üç dürüm.
Okey. Onu ısmarlayabilirim.
Benimki mega mega X X large double double large please.
Gel, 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 gel.
Tuvalete nasıl girecek ya?
Benimki ufak olabilir ve acısız olsun mümkünse.
Benimki büyüğün büyüğü en büyüğü olsun, üç günde yerim anca. Sarısını ver de oynasın.
Evet arkadaşlar Süheyla oyunu kaybetti.
Toper.
Atma tamam. Süheyla oyunu kaybetti. Koridorlar topla demedik. Top oyna dedik.
Aa, fena hasta, hastalık geliyor gibi hissediyorum. Burnum, burnum sabahtan beri bile kaşınıyor.
Tamam ağzını hayır aç Nuri. Ağzını hayır aç.
Hayır, a.
Virüslü.
Masayı yerine koyun ikiniz. Tamam atmayın. Yer, yere iniyor. Hayır yere iniyor.
Sana acımak yok.
Tamam yere iniyor yere. Şimdi masayı ikiniz yerine koyun. Söyle dürümleri ısmarla git telefonunu al gel. Kimse ısmarlıyor ya da Nuri ısmarlasın parasını o ödesin. Nasıl olacak?
Bir şey soracağım ben.
<laughs> Parasını o ödeyecek ya.
Nuri ısmarlasın parasını o ödesin dedin ama biliyorsun değil mi?
Hayır yanlış bir şeye kullandım.
Tabii şey kartından çıkanı ben sana
Tamam tut şunu.
Cümle.
nakit vereyim.
Tut şunu. Tut şunu. Bunun da kendi hesabı var.
Abine yardım et.
İnternet, tabii internet hesabı var.
Var mı? Söyle var mı?
Var.
Tamam o zaman. Arkadaşlar oyunu Süheyla kaybetti ve Süheyla bize öğrenci olduğu için haline acıdık.
Niye daha çekeyim, yer yok zaten.
Bize çiğ köfte ısmarlayacak.
Yok. Ben acımadım. Ben ne istiyorum? Ne la o?
Yavaş.
Bu burrito istiyorum. O ne? Burrito istiyorum. Ben internette gördüm.
Burrito.
Ben ondan istiyorum.
Var mı?
O ne?
Burnuna vurdum.
Atma atma.
Buraya sığmayabilir.
Garibim onun peşine koşuyor.
Koşsun açık kilo verir.
Kilo mu verir? Senin kedin.
Sığmıyor mu?
Yok. Çok çekmiş.
Nuri sandalyeyi halledin.
Ne ne?
Çok gitmiştin o sandalye.
Nuri kendi adını duymaktan sıkıldı, farkında mısın?
Bir saniye.
Dur dur çek dur.
Hafif çek de sandalyeyi yerine koysun.
Gel.
Tamam.
Bence gene sığar mı?
Şuna bak ya, fakirlikten saç tıraşına bile gidemedim vay.
O tembellikten mi acaba?
Kendin kes.
Anneannemin oradaydım, ne tembelliği, orada nereye gideceğim ya.
Bu arada anneannesine baktı beş gün. beş altı gün arkadaşlar. Bir hafta diyelim.
De yani bir gece uyumadım diye. Orada da dayım geldi, kalacaktım da.
He. Yalnız kalamıyor artık annem. O yüzden yanında sırayla kalıyoruz arkadaşlar. Nuri o yüzden bir haftadır yoktu.
Ben dedim ki beş gün bakayım nerede kay. Dedim bak.
İstediğiniz videoları da çekemedik haliyle. Süheyla buradayken denk geldi. Yapacak bir şey yok elim.
Ananı lan! Yağlarıma dokundu.
Fark ettim.
Neyine?
Yağlarım. Bak. Elleme sen. Sen elleme.